Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün temsil yeteneği sınavı, sınav konuları ve değerlendirmesi ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Ardından da e, bugünün konulara başlamış olmak e, hasebiyle işte e, farklı uluslararası teşkilatlarla ilgili kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. E, İnşallah sınavda da faydanıza olacaktır. Arkadaşlar temsil yeteneği sınavı Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu tarafından sözlü sınav şeklinde yapılıyor. Malumunuz komisyona giriyoruz. Temsil yeteneği sınavına girecek adayların sınav tarihleri e, internet adresinden duyurulacaktır arkadaşlar. M E B üzerinden bize sınav tarihlerini duyuruyorlar. Temsil yeteneği sınavına alınan adaylar Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu'nda yer alan her kurum temsilcisi tarafından aşağıda belirtilen konu başlıkları ve puan değerleri üzerinden ayrı ayrı değerlendirilecektir. Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu üyelerince ayrı ayrı takdir edilen değerlendirme puanlarının aritmatik ortalaması alınarak her adayın temsil yeteneği sınav puanı belirlenecek. Kesirli puanlar bir üst puana tamamlanacak arkadaşlar. Temsil yeteneği sınavının barajı yetmiş. E, mülakatlar için altmıştı biliyorsunuz yazılı sınav sonuçlarına göre baraj arkadaşlar. Burada da yetmiş. Temsil yeteneği sınavından sonra başvuru şartlarını taşımadığı tespit edilen adayların sınav sonuçları geçersiz sayılır. Temsil yeteneği sınav konuları ve puan değerleri aşağıda belirtilmiştir. Arkadaşlar Türkçe, Türk Dili Edebiyatı, dil bilgisi ve anlam bilgisinden yirmi beş puanlık soru geliyor. Türk, Türk, e, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Türk Tarihi, Kültür, Türk Kültür ve Medeniyeti, Türkiye Coğrafyası, Vatandaşlık Bilgisi kısmından da yine yirmi beş puanlık bir soru geliyor. Genel Kültür, Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı da arkadaşlar yirmi beş puan. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir soru buradan, bir soru buradan, bir soru da buradan gelecek şekilde oluyor genellikle. Liyakat, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışların görev uygunluğu da arkadaşlar yirmi beş puan değerinde, toplamda yüz puan üzerinden değerlendirme yapılıyor. yetmişi aşan arkadaşlarım da işte sıralamaya sokuluyor. Bunların içerisinde başarılı olan adaylar inşallah göreve gitmiş oluyorlar. Arkadaşlar bununla ilgili bilgi verdikten sonra kısaca e, uluslararası organizasyonlar ve kuruluşlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Mülakat çalışmalarımızın e, sorularından birincisiyle başlamış olalım. Birleşmiş Milletler hakkında bilgi veriniz. Bir soru çıktı. Benim e, karşıma daha önceki mülakatta da çıkmıştı bu soru. E, iki bin on beş yılında arkadaşlar. Birleşmiş Milletler iki bin yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte kurulmuş. Dünya barışını, güvenliğini korumak ve uluslar arasında ekonomik, toplumsal ve kültürel bir işbirliği oluşturmak için kurulan uluslararası bir örgüttür. bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulduğunu unutmayalım arkadaşlar Birleşmiş Milletler'in. Örgütün kurulduğu yıllarda elli bir olan üye sayısı şu an itibariyle üyeliği kaldırılan Vatikan ve üyeliği değiştirilen Çin arkadaşlar ve son katılan üye Güney Sudan e, dahil yüz doksan üçe ulaşmış. Yani Güney Sudan en son katılandı biliyorsunuz. yüz doksan üç üyeli bir yapıya ulaşmış Birleşmiş Milletler. Örgütün yönetimi New York'ta bulunan genel merkezinden yürütülür. Merkez arkadaşlar New York.
Ve üye ülkelerle her yıl düzenli olarak yapılan toplantılar yine bu genel merkezde gerçekleştirilir. Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesidir arkadaşlar. Bu bilgiyi de aklımızda bulunduralım. Peki Birleşmiş Milletler B M'nin idari yapısı hakkında kısa kısa bilgi verecek olursak, örgüt yapısal olarak idari bölümlere ayrılmıştır arkadaşlar. Genel kurul vardır, Güvenlik Konseyi vardır, Ekonomik ve Sosyal Konseyi vardır, Yönetim Konseyi vardır, Genel Sekreterlik ve Uluslararası Adalet Divanı vardır arkadaşlar. Örgütün en gözündeki merci ise Genel Sekreterdir. Genel Sekreteri Portekiz eski siyasetçi biliyorsunuz Antonio Guterres'dir arkadaşlar. Bir diğer örgüt NATO arkadaşlar. NATO Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü hakkında kısaca bilgi veriniz. dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda on iki ülke tarafından imzalanan Kuzey Atlantik Antlaşması'na dayanarak kurulan ve farklı dönemlerde on sekiz ülkenin daha katıldığı uluslararası askeri ittifaktır arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulmuş Kuzey Atlantik Antlaşması. NATO'nun merkezi arkadaşlar örgütün Kuzey Amerika ve Avrupa'daki otuz üyesinden biri olan Belçika'nın başkenti Brüksel'dir arkadaşlar. Yani NATO'nun merkezi neresiymiş? Brüksel. Peki Türkiye neden NATO'ya üye oldu arkadaşlar? Türkiye NATO'ya on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide girdi. Bunu unutmayalım, kırk dokuzda kurulmuştu arkadaşlar. elli ikide biz girdik. kırk dokuz yılında kurulan NATO'ya yani Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'ne üye olması Batı bloğuna eklemlenmesinin en önemli adımı olarak tarihe geçti. Türkiye'nin NATO'ya girmek istemesinin en önemli nedeni Sovyet tehdidi karşısında kendisini koruyabilecek bir askeri ittifak içinde yer alabilmekti arkadaşlar. Bu yüzden de bin dokuz yüz elli iki yılında ne yaptık? Biz NATO'ya girdik. Peki bir diğer uluslararası organizasyon arkadaşlar Avrupa Konseyi hakkında bilgi veriniz. Avrupa Konseyi'nin oluşturulması fikri İkinci Dünya Savaşı'ndan maddi ve manevi büyük kayıplarla çıkan Avrupa'da bir daha aynı trajedilerin yaşanmamasını sağlamak amacıyla ortaya atılmıştır. beş Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda on Avrupa ülkesi Belçika, Danimarka, Fransa, Hollanda, İngiltere, İrlanda, İsveç, İtalya, Lüksemburg ve Norveç Avrupa Konseyi'ni kuran anlaşmayı imzalamışlardır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Ağustos ayında Türkiye ve Yunanistan Avrupa Konseyi'ne kurucu üye sıfatıyla katılmıştır. Arkadaşlar Türkiye bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Ağustos ayında sınavda da malumunuz sorulmuştu. Ee, Avrupa Konseyi'ne kurucu üye olarak katılmış. Genel merkez arkadaşlar Fransa'nın Strasbourg kentidir diyoruz. Peki Avrupa Konseyi ile ilgili bilgilere devam ediyoruz arkadaşlar. Avrupa Konseyi'nin amaçları nelerdir? İnsan hakları, hukukun üstünlüğü ve çoğulcu demokrasi ilkelerini korumak ve güçlendirmek, azınlıklar, ırkçılık, hoşgörüsüzlük ve yabancı düşmanlığı, sosyal dışlanma, uyuşturucu ve madde bağımlılığı, çevre konularındaki sorunlara çözüm aramak, Avrupa kültürel benliğinin oluşmasına ve gelişmesine katkıda bulunmak olarak özetlenebilir. Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi'nin izniyle aynı Avrupa bayrağını kullanmaktadır. Arkadaşlar yukarıda da görüyorsunuz. E, mavi zemin üzerinde on iki yıldızdan oluşuyor. Avrupa Konseyi'nin bayrağı aslında e, aynı zamanda Avrupa bayrağı olarak da geçiyor arkadaşlar. Avrupa Konseyi'nin izniyle Avrupa bayrağını kullanmaktadır. Avrupa Birliği'nden farklı bir örgütlenmedir arkadaşlar Avrupa Konseyi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi arkadaşlar Avrupa Konseyi'ne bağlıdır. Mesela böyle bir soru da gelebilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nereye bağlı arkadaşlar? Avrupa Konseyi'ne bağlı. Peki Avrupa Birliği hakkında kısaca bir bilgi verelim. Avrupa Birliği kısaca A B yirmi yedi üye ülkeden oluşuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz İngiltere çıkmıştı, Hırvatistan en son katılan devletti. yirmi yedi üyeden oluşuyor. Toprakları büyük ölçüde Avrupa kıtasında bulunan siyasi ve ekonomik bir örgütlenmedir. bin dokuz yüz doksan iki yılında Avrupa Birliği Antlaşması olarak da bilinen Maastricht Antlaşması'nın yürürlüğe girmesi sonucu var olan Avrupa Ekonomik Topluluğu'na yeni görev ve sorumluluk alanları yüklenmesiyle kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan iki yılında arkadaşlar Avrupa Birliği Antlaşması e, olarak bilinen e, antlaşmasının yürürlüğe girmesiyle e, var olmuş e, bir organizasyon. Türkiye aday ülkeler statüsünde malumunuz, hala giremedik Avrupa Birliği'ne, aday ülkeler statüsünde yer alıyoruz arkadaşlar. Peki Avrupa Parlamentosu ve işleyiş biçimi nasıldır? Daha önce çıkan sorular arkadaşlar bunlar. Avrupa Parlamentosu yedi siyasi parti grubu ve bağımsız üyelerden oluşmaktadır. Parlamento genel kurulu kural olarak Strasbourg'da toplanıyor arkadaşlar Avrupa Parlamentosu. Parlamentonun siyasi grupları ve komiteleri Brüksel'de toplanıyor. Sekreteryası ise Lüksemburg'da arkadaşlar. Ee, Genel Kurul Strasbourg, Parlamentonun genel kurulu kural olarak Strasbourg'da toplanıyormuş. Parlamentonun siyasi grupları ve komiteleri Brüksel'de toplanıyormuş arkadaşlar. Sekreteryası Lüksemburg'daymış. Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin direkt seçimle göreve gelen tek organı arkadaşlar. Parlamento A B içinde halkı temsil eder. Bu özelliği de Bakanlar Konseyi'nden ayrılır. Yani bir meclis niteliğinde. Avrupa Parlamentosu'nun üyelerini belirlemek için her beş yılda bir seçim yapılır. Arkadaşlar şu bilgiyi de verelim. Bu parlamentoda en fazla üye sahip ülke Avrupa Birliği'nde malumunuz nüfus olarak en fazla olan Almanya'ya ait arkadaşlar. Bu bilgiyi de burada vermiş olalım. Avrupa Parlamentosu işleyiş biçimi nasıldır? Bu süre içerisinde Avrupa Birliği'nin oluşturulan antlaşmaların değişmesiyle parlamentonun yetkileri artırılmıştır arkadaşlar. A B üyelerindeki yeni yasaların çoğu A B yasalarının uygulanmasına yönelik ihtiyaç nedeniyle çıkartılmaktadır. A B yasalarının çoğunun çıkartıldığı ve değiştirildiği yer ise Avrupa Parlamentosu'dur. Avrupa Parlamentosu Bakanlar Konseyi ile birlikte A B yasalarını onaylar, değiştirir ya da reddeder. A B içinde yasaların kabul edilme süreci birlikte kararlaştırma olarak da adlandırılıyor arkadaşlar. Ee, Avrupa Parlamentosu işleyiş biçimi nasıl arkadaşlar? Ee, Bu da yasaların ancak hem Avrupa Parlamentosu hem de Bakanlar Konseyi'nce onaylanması halinde yürürlüğe girmesi demektir. Yukarıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Tüketicilerin korunması, ortak pazar, işçi hakları, göç ve sığınmayla, çevreyle hayvanların korunması gibi alanlarda yasa çıkarma süreci bu şekilde işler. Ancak dış politika ya da tarım gibi konularda bu süreç geçerli değildir arkadaşlar. Peki e, bu kısımla ilgili bilgilerimizi vermiş olduk arkadaşlar. E, süremiz de sonuna yaklaşmak üzereyiz. E, İnşallah başka videolarımız olacak arkadaşlar. Kısa kısa, daha da kısa e, videolarımız olacak. Görüşmek